Herkese merhabalar, Adım Farah dizisinde neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bade ve Farah'ın hastanede olduğunu duyan Mehmet ve Tahir hemen apar topar ikisinin kaldırıldığı hastaneye koşarlar. Farah olayın şokunu hala atlatmamış ve neler olduğuna çok şaşırmış, korkmuştur. Bade ise yoğun bir ameliyata girmiştir ve hayatını kaybetme olasılığı yüksektir. Tahir saldırının kimin yaptığını anlamak istemiş ve bu olayın peşine çok öfkeli bir şekilde düşmüştür ama Tahir'i sakinleştirmek yine Farah'a kalmıştır. Ancak Tahir'in kafasında daha tehlikeli bir plan vardır ve bu sefer Tahir'i Farah bile durduramayacaktır. Farah ne kadar Tahir'i sakinleştirmek istese de Tahir onu dinlemeyecek ve aklındaki planı devreye sokmaya başlayacaktır. Farah Tahir'in sessizliğinden çok korkar ama onu sakinleştirmeye yeten bir hayali vardır ve o hayali de kurmaya devam eder. Gönül ve Kaan'ın düğünü son huzurlu geceleri olacak ve işler sarpa sarmaya başlayacaktır. Düğünde gelin ve damat dans ederken birbirlerinin yanında dikilip onları seyreden herkes, ertesi gün birbiriyle girişecekleri büyük savaş için harekete geçeceklerdir. Bade'nin diziden çıkmasını istemeyenler videomuzu beğensin de sayımızı senaristlere gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.